yirmi civarında çalışanımız var şu anda. Antalya Turizm Bölgesi, özellikle Nisan-Mayıs ayları ile beraber turizm bölgesi hasebiyle çalışanların bir kısmı turizme kaymaya niyetleri oluyor ve siz yetiştirdiğiniz insanları bir süre kaybediyorsunuz. Tabi bunlar üst üste geldiğinde biz dedik ya bizim çalışanlara ihtiyacımız var. Çünkü çok yoğun çalışan bir firmayız. Üretim kapasitemiz belki sektörün en büyük hacimli firmalarından bir tanesiyiz ama çalıştıracağımız, beraber çalışma arkadaşı olarak yola devam edeceğimiz insan bulmakta zorluk çekiyoruz. Bir çevre köylerden çalışma niyeti olan genç kızlarımızı, kadınlarımızı davet ettik. Önce basit bir mantıkla hani paketleme bölümünde denedik. Daha sonra kadınlarımızın çalışmalarındaki performans bizi son derece mutlu etti. Arkasından diğer birimlerde kadınlarımızı çalıştırmaya başladık. Bu süreç öyle bir noktaya evrildi ki artık kadın çalışanın olduğu her ortamda hem disiplin, hem nezaket, hem saygı, hem de verimliliğin her geçen gün arttığını görmeye başladık. Kadınlarımız erkeklerden çok daha gayretli, çok daha istekli ve çok daha verimli çalışmaya başladı. Kadın sayımızı işte on, on beş, yirmi böyle peyderpey artırmaya başladık. Artık şimdi ihtiyacımız olan eleman ihtiyacını karşılama noktasında artık burada biz ayrımcılığı şöyle yapmaya, önce tercihimiz kadın olsun diyoruz. Yani kadınları biz öncelikli olarak fabrikada istihdam edelim. Periyodik olarak fabrikanın içerisinde farklı birimlerdeki çalışan kadınlarımıza dönem dönem eğitimler verdik. Bu eğitimler sayesinde şimdi operatör olarak kullandığımız birçok makinede gerçekten verimli çalışan çalışma arkadaşlarımızın birçoğu kadın. İlana çıkarken biz kadın erkek ayrımı yapmıyoruz. Ama bana sorarsanız ben fabrikada tüm birimlerde kadın çalıştırmayı tercih ediyorum. Neden? Az önceki bahsettiğim gerekçelerle. Saygı, nezaket, ondan sonra ortamdaki çalışma verimliliği kadın olduğu her yerde bir farklılık yaratıyor. Bu da bize ciddi anlamda artı yapıyor.
Burada hem kantar görevi hem giriş çıkış kontrolleri yapıyorum. Burası benim ilk, ilk işim. Okuldan çıktıktan sonra ilk buraya başladım. üç senedir de burada devam ediyorum. Babam burada çalışıyor, kuzenlerim de burada çalışıyor. Onların vesilesiyle diyeyim artık. Daha önce içeride de çalıştım. Bence herhangi bir zorluğu yok. Yani biz kadınlar istediğimiz sürece her işi yapabiliriz.
Dört yıldır burada çalışıyorum. Daha önce satış elemanlığı yaptım. Yapabileceğimi düşünüyordum. Bu işi kadınlar da yapabilir. Burada olmaktan, burada çalışmaktan memnunum.
Kadın olarak her işi başarabileceğimizi düşündüğüm için e, çok da korkmadım açıkçası. Preste çalışıyorum, malzemeler geliyor, onları bize gösteriyorlar, o şekilde yapıyoruz. Zor tarafı var ama insan isteyince her şeyi yapabiliyor, her işi yapabiliyor. O yüzden bana da çok zor gelmedi açıkçası.
Daha önceden bir yemek şirketiyle çalışıyordum. Oradan sonra e, gelmemi ve kalmamı istediler. Devam ettim. Yok, hayır, hiçbir çekincem yok. Çünkü kadınların yaptığı işi, onların özgüvenini bildiğim için hiçbir çekincem yoktu.
Evde boş durmaktan canım sıkıldı. Çalışmak istedim. Yok, çekinmedim, hiçbir zorluk çekmedim. Kendime güvenim tam, güvendiğim için her koşulda kadın isterse her şeyi yapabilir. Her işi başarabilir. Daha önce preslerde çalışıyordum. İki yıldır kaynak makinesindeyim. Formenlerim buraya yönlendirdiler, yapabilirsiniz diye. Yani aldığımız maaştan, çalışma saatlerimizden, her şeyden memnunuz.
Şu an kaynak yapıyorum. Daha önce preslerde çalıştım. Yani evet, sanayi olduğu için insan bir bayan olarak çekiniyor. Yani hani daha çok erkek olacağını düşünerek geldim aslında ama daha çok bayan olduğunu görünce bir rahatlama oluyor insanda. İş ortamı daha güzel oluyor bence. Hani sadece sanayide erkekler olduğunu düşünmek değil de bayanların da olması çok daha güzel bir şey bence.